Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda nasıl iOS üzerinden, yani Apple iPhone üzerinden video çekilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki Apple'ınki çok farklı bir video çekme programları var. Yani App Store'da arasanız bile çoğu saçma sapan video çekme programları. Gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz bir de zaten <clears throat> hani Samsung ya da Samsung üzerinden video çeken arkadaşlarımız Mobizen falan çekiyor. Ama App Store'da falan Mobizen falan yok. <clears throat> Bu arada hastayım arkadaşlar, sesim için özür dilerim. Peki App Store'dan biz nasıl video çekebiliriz? Arkadaşlar şu anda gördüğünüz bütün videolarda çoğunluğunu <clears throat> adlı site veriyorlar size. Siteye giriyorsun, indiriyorsun falan. Bir bakıyorsun videoyu çekmiyor. Neden? Çünkü yanlış uygulamalar veriyor. Bu tabi hepsinde olmuyor. Bazıları harbiden oluyor. Ben zaten bazılarını harbiden orijinal olanlardan buldum bir tane, indirdim. <clears throat> Ben de size onun <coughs> nereden indirdiğimi size göstereyim arkadaşlar hemen. Ben size zaten videonun altında bunun şeyini atacağım. O nedeni linkini atacağım. Buradan Get'e tıklıyoruz arkadaşlar. Yükle yüklememek eklemiş. Yükleye basıyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz. Bu dolduktan sonra tıkladığınızda direkt böyle girmeyecek. Direkt size güvenlikle ilgili bir hata verecek. Siz geleceksiniz ayara. Buraya geleceksiniz. Aygıt yönetimine gireceksiniz. Burada Leo Fortune yerine AirShou diye düşünün. Uygulama sil yerine de mavi yazılar olacak. Ona tıklayacaksınız. Güven ya da güvenme yazacak. Güvene tıkladıktan sonra bir baktın <clears throat> sonra bir gireceksiniz, bir bakmışsınız AirShow'a girdiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Ben size direkt kısa, basit, öz bir şey sundum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. <clears throat> Beğendiyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın, bay bay.